Plus Schwarz tek katlı Türk lirası karışık sayım yapan yeni cihazımız. Türk lirasında karışık sayım yapar, desteleme yapar e, ve sahte ayırır. Saydığı paranın adedi, saydığı paranın toplam değeri ve rapor olarak da hangi paradan kaç adet olduğunu size göstermektedir. Gayet kolay ve rahat bir sayımı vardır. Sadece T L sayacak e, firmalar için e, ideal, hesaplı, kompakt bir üründür.